Bugün 24 Ocak Cuma. Şimdi çıktım. Biraz geç kaldım. Neye bineceğimi de bilmiyorum. Evet, tekrardan. Bunların siviti var ya. Bizim
Futbolcular sahada. Bir gitsene. Maç bekleyebilir canım. <laughs> Canım maç bekleyebilir. Neyse öküz gibi tribün yapacağız. İşimiz var.
Çekiyorum. Esma da burada.
Hello.
Aysu'nun maçı başlayacak. Şurada duruyor. Ay burnum. <laughs> Orada. Öyle.
Aysu seni çok seviyoruz. Kalp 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 kalp.
Kalp kalp kalp.
Ekin benim maçımda karşı takımı tutacakmış.
Evet.
Vatan haini. <laughs>
Ya bunların kozoklarına bak. Bizimki...
İstersen rakip takımın sahasına gidebilirsin.
Gideceğim zaten, bekle.
Benim bir tanem.
Şimdi birinci sette Miray yanımda.
Hiç demek ya.
Nilay da yanımda. Merhaba.
Ne biliyorsun lan?
Arkadaşı da. Hey, bir bizim takıma geliyor, bir karşı takıma geçiyor.
Ben öyle takılıyorum.
Çok sadık.
Tabii. Bir de dönüyor arkasını böyle yapıyor. Böyle.
Evet, şimdi maçtan çıktık.
Niye sadece kafamı çekiyorsun?
Küçük kız... Çekmeyeceğim kardeşim. Küçük kız kaybetti. <laughs> Bunların diğer takım kazandı. Olsun.
B takımı.
Kalpler Ay Yıldız'la. Yani Ay Yıldız'dan gidene kadar öyle. <laughs>
Yani biz Zafer'e gidiyoruz şu anda.
Hayır, gitmiyoruz.
Evet, Zafer'e gidiyoruz.
Sur'a gidiyoruz.
Zafer'e gidiyoruz. Abi Sur'da ne işin var ya?
<laughs> Hayır ya, hayır. Oh.
Daha deminki o obezi zorbalamayacak. Onu zorbaladığım için oldu. Pardon obez abi. Kusura bakma. Abi senden nefret ediyorum ya.
Abi şimdi biz Zafer'e gideceğiz. Yanlışlıkla kent durağında indik. Sonra dedim ki geri dönelim.
Yanlışlıkla değil, siz dediniz Osman Gazi diye.
Ya Miray dedi, ben de dikkat etmedim. Sonra tekrar bindik, gidelim dedik. <laughs> Sonra yanlışa binmişiz. Emeğe bindik.
Yanlış. Kolum var ya, of. Omzum şey küt küt ses geliyor bak. Dur. Lan.
Evet, şurada bir şey. Neydi lan?
Ne diyor?
Ha, aşk hevesin bitene kadar, sevda nefesin tükenene kadar mıydı? Öyle bir şey.
Sen ne diyorsun ya? Ne konuşuyor bu kız?
Şenol Güneş diyordu galiba onu.
Hepsi burada bir arada.
Benim oraya yetişmem lazım bir dakika.
Rafadan Tayfa.
Ekin koş.
Hep heyecanlı, yardımını sever, çevresine faydalı, abi kardeş yardımı, hepsi farklı huyla.
Yardımını sever, çevresine faydalı.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Aa.
Herkes onları sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç yeni bir sayfa.
Açeli bir sayfa.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa.
Herkes kameraya doğru gülümsüyor ve
Bu olmuyor. Kılıç işte.
Karantina fanı çıktı bu da ya.
Hayır yani alaka. Valla şey oradaki oğlan çok yakışıklı o yüzden.
Kalpli balon diye tuttu şimdi enayi. Buranın da kekoları hiç sarmıyor ya.
Ay daha demin laf attılar ya dövecektim.
Öf, geçen şurada yürüyorduk. Nasılsınız dedi.
Şey bence bunu gidip Toygarlara bizi taciz ettiler diye anlatıp dövdürtebiliriz.
<laughs> Bir yemek yiyince bir balon alınca böyle oluyor.
Burada ışık var. Işıkta çekebilirsin.
Şöyle konuşma amına kodum. En azından kaybolmuyor.
Boyu kısa olunca.
<laughs> Şeyden, kasaptan poşet aldık.
Tövbe yarabbim ya beni bak cinlendiriyorlar. Elime bak.
Bu videoları artık ne yaptın ya?
Elime bak, elime bak. Çivi girdi.
Bir rahat durmuyorsun sen de ya.
Çok iyiydi. Bay bay.
Görüşürüz.